Merhaba arkadaşlar. Ben Bayan Püskül. Bu akşam sizlere Fareli Köyün Kavalcısı masalını anlatacağım. Bir varmış, bir yokmuş. Neden bir yok ya? Neyse. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde. Develer tellal iken, pireler berber iken, ben ninemin beşiğini tıngır mıngır tıngır mıngır sallar iken, çok eski zamanda küçük bir ülke varmış. Sakin ve sevimli bir ülkeymiş. Ancak insanlar yaşadıkları bu sevimli ülkeyi kirletmeye başlamışlar. Yollara, evlerinin önüne, hatta gittikleri her yere çöp atmışlar. Bunun sonucunda ülke fareler ile dolup taşmış. Bir sürü fare evlerde, sokaklarda dolaşıyor. Ne bulursa yiyorlarmış. Bütün ülke halkı bu durumdan çok rahatsız olmuşlar. İnsanlar krala giderek yardım istemişler. Bizi farelerden kurtarın. Her yerde fareler var demişler. Kral bir çözüm bulmak için bana biraz zaman verin. Bir çözüm buluruz demiş. İnsanlar evlerine gidip beklemeye başlamışlar. Kral da bütün meclisi toplamış. Uzun tartışmalardan sonra henüz bir çözüm bulamamışlar. O sırada sarayın kapısından içeri bir adam girmiş. Kral, sen de kimsin diye sormuş. Adam, bana kavalcı derler. Gizemli bir becerim var. Dünyadaki bütün canlıları toplayabilirim. Köstebek, kurbağa, yılan ve fare demiş. Kral, fareler mi? Fareleri toplayabilir misin? Demiş. Kavalcı, elbette demiş. Kral, hem sana nasıl inanacağız? Demiş. Kavalcı, dünyanın her yerinde dolaşıp insanları hayvanlardan koruyorum demiş. Kral, tamam, becerini göster ve bizi bu farelerden kurtar bakalım. Bizi bu farelerden kurtarırsan sana 10 kese altın veririm demiş. Kavalcı da bu teklifi kabul etmiş. Sokağa çıkıp kavalını çalmaya başlamış. Bütün fareler büyülenmişçesine kavalcının olduğu yere doğru gitmeye başlamış. Kavalcı fareleri toplayıp bir derenin oraya doğru götürmüş. Bütün fareler dereye atlamış. İnsanlar farelerden kurtulduğu için çok mutlu olmuşlar. Kavalcı krala gidip altınlarını istemiş. Kral kavalcıya bir kese altın vermiş. Kavalcı, bana 10 kese altın verecektiniz kralım demiş. Kral, bir kese altın yaptığın iş için yeter demiş. Kavalcı bu duruma çok üzülmüş ve krala bir ders vermek istemiş. Kavalını tekrar çalmaya başlamış. Ülkedeki bütün çocuklar kavalcının peşine takılıp yürümeye başlamış. Anne ve babaları büyülenmişçesine yerlerinden kıpırdayamamışlar. Kavalcı nehirdeki köprüden geçerek dağda gizemli bir kapıdan girmiş. Çocuklar içeri girince kapı sıkıca kapanmış. İnsanlar her yerde çocuklarını aramış. Bulamayınca krala gitmişler. Kral, benim de çocuğum gitti. Yaptığım her şey için çok üzgünüm demiş. Kavalcı kralın pişman olduğunu duymuş ve çocuklarla birlikte ülkeye geri dönmüş. Aileleri çocuklarına kavuşunca çok mutlu olmuş. Kral, kavalcı senden özür dilerim. Hem ülkemizi farelerden kurtardın hem de çocuklarımızı geri getirdin. İşte sana söz verdiğim 10 altın demiş. Kavalcı, ülkeniz çöp doluyken hem siz hem de çocuklarınız hasta olur demiş. Kral, çok haklısın kavalcı. Ülkemizi fare ve hastalıklardan uzak tutmak için hep birlikte her şeyi yapacağız demiş. Kavalcı ülkeden ayrılmış. İnsanlar ülkelerini hep temiz tutmuşlar. Bir daha da hiç kirletmemişler. Mutlu bir şekilde yaşamışlar. Masal da burada bitmiş, bitti. Hadi çocuklar, şimdi doğru banyoya. Dişlerimizi fırçalıyoruz, ellerimizi yıkıyoruz. Herkese iyi geceler. Hoppa yatağa. İyi uykular. Tatlı rüyalar. Mua.